Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bu hafta hayvan deneylerini konuşacağım. Bağımsız Yeşil Podcast serisinin de 6. bölümü olacak. Herkese keyifli dinlemeler. Deneylerin tarihçesinden biraz bahsedeyim. Eski çağ deneyleri daha çok viviseksiyon başlığı altında değerlendirilir. Diri kesim Türkçesi bunun. İnsanı ya da hayvanı kesip biçme işlemine deniyor. Milattan önceki yüzyıllarda Aristo'nun, Akmeon'un ya da Bergamalı Galen'in ve bunun gibi birçok cerrahın ya da o zaman hayvanlar üzerinde kesip biçme işlemi yapan kişinin diri kesim yaptığını biliyoruz. O zamanlar daha çok insan bedenini anlamak için viviseksiyon yapılıyor günümüzdeki deneylere karşın. Orta Çağ'da da bu tür uygulamalar devam etti. Hatta İtalya'da halka açık alanlarda hayvanlar buna maruz kalıyordu. Daha önceki yazılarımda da bahsetmiştim. Hayvan haklarının bizim bugünkü anladığımız manasıyla tartışılmadığı zamanlarda, yani insanlık tarihinin çok ezici bir çoğunluğunda hayvanların ruhsuz varlıklar olduğuna dair bir düşünce var. Onların acıya karşı duyarsız oldukları düşünülüyor. Bu sebeple yüzyıllar boyunca hayvanlar üzerinde birçok acımasız uygulama gerçekleşmiş ne yazık ki. Bugüne baktığımızda sözde hayvan haklarından bahsetsek de birazdan anlatacağım bununla ilgili uygulamaları. Hayvan deneyleri bağlamında orta çağda yaşayan herhangi bir hekimden daha farklı değiliz aslında. Hatta ve hatta hayvanların maruz kaldığı işkenceler günümüzde kat be kat arttı. Yani sayı olarak arttı mesela. Tüketim çılgınlığı ve endüstri bunun bir sebebi. Hayvan deneylerinin kullanıldığı birçok alan var aslında ama eğitim, akademi ya da bilim, işte davranış deneyleri, kozmetik sektörü, ilaç sektörü ilk sıralarda yer alıyor. Eğitim alanında veterinerlik fakültelerinde sıkça hayvan deneyi yapıldığına maruz kalıyoruz. Bu bir çelişki tabii bana kalırsa, çünkü veterinerlik fakülteleri hayvanları yaşatma ve iyileştirme maksadı taşıması gerek. Fakat ironik biçimde laboratuvarlarda, okullarda, dersliklerde hayvanların nasıl kesilip biçileceği, ne şekilde daha kolay yoldan öldürüleceğine dair yöntemler geliştirildiğini biliyoruz. Aslında bir veterinerlik öğrencisi hayatının geri kalanında bir fareyi öldürmeyecekse bile okulda, dersliklerde buna maruz kalıyor.
Bu tabii en birincil olarak bir hayvanın yaşam hakkını elinden almak. Bunun yanında öğrencinin de etik eğitim hakkını gasp etmek aslında. Yani bir veterinerlik ya da tıp fakültesi öğrencisi hayvanın direkt olarak öldürüldüğü bir deneyde bulunmama hakkına sahip. Avrupa'daki üniversitelerde bu tür kolaylaştırıcı yasalar var. Türkiye'de de umarım öğrencilerin bu tür deneylerde bulunmak istemediği koşulları kolaylaştıracak adımlar atılır umarım diyorum ve hayvanların kullanıldığı diğer bir alan olan ilaç sektöründen bahsedeyim. İlaç sektörü ne yazık ki çok can sıkıcı çünkü bir muadili yok. Yani ilaçların hemen hepsinde hayvan sömürüsü var ve alternatif olarak yerine başka bir ilaç kullanamıyorsunuz. Kozmetik alanında, eğitim alanında alternatif yöntemler, metotlar var. Bunu en sonda konuşacağım. Fakat ne yazık ki ilaçların hepsinde hayvan deneylerin yapılması söz konusu. Süreç şu şekilde işliyor. Diyelim siz bir firmasınız ve bir ilaç çıkaracaksınız. Bunu gönüllü insanlar üzerinde denemeden önce mutlaka hayvanlar üzerinde test etmelisiniz. Bir molekül keşfi yaparken. Eğer yan etkilerde bir sorun çıkmazsa hayvanlar üzerinde, bu sefer insanlar üzerinde deneyip sonrasında piyasaya sürebilirsiniz. 10 yıl süren patent bittikten sonra da hayvan deneyleri basamağını atlayıp direkt olarak gönüllü insanlar üzerinde yan etki deneyi yapıp ilacı tekrar piyasaya sürebilirsiniz. Bu da demek oluyor ki şu an bizim kullandığımız ilaçların hemen hepsinde hayvanların işkence ve eziyet görmesi söz konusu. Etik ve vicdan üzerine temellendirilmesi gereken bilimin maksadı bu bahsettiğim molekül keşfi esnasında hayvanların denenmemesi için alternatifler üretmek olmalı. Bu konuya da yine en sonda değineceğim. Kozmetik sektörü var. Tavşan Ralph'i hatırlarsınız. Kendisi kozmetik ürünler için hayvan deneyleri yapan bir şirkette çalışıyordu. O zamanlar çok gündem olmuştu. Hayvanlar üzerinde deneylerin ne kadar yıkıcı olduğunu göstermişti. Hayvanlar gerçekten de kozmetik sektörü için derilerinde Soluma duyularında, organlarında sayısız eziyete maruz kalıyor aynı şekilde. Halbuki kozmetik alanında deneysiz birçok alternatif var ilaçların aksine. Yani şampuan mı kullanmak istiyorsunuz? Deneysiz bir şampuan bulmanız çok kolay. Parfümde aynısı geçerli, vücut kremlerinde aynısı geçerli ya da temizlik, ev temizliği ürünlerinde aynısı geçerli. Burada yalnızca şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir ürün deneysiz diye çevreye zarar vermiyor demek değil. Yani dev firmaların cruelty free denen hayvanlar üzerinde deney yapılmayan markalarını alıyorsunuz. Fakat o ürün işte lojistik esnasında ya da üretim esnasında o ürün çevreyi birçok şekilde tahrip edebilir. Bu da dolaylı yoldan yine hayvanların zarar görmesi demek. Bu yüzden etik ve bana kalırsa doğal ürünlere yönelmek her bakımdan daha iyi olacaktır. Hem insan sağlığı için hem hayvanların sağlığı için. Bilimsel araştırmalar var yine hayvanların deneylere maruz kaldığı davranış deneyleri var. Uzun süredir bir internet dolaşımında TEDx konuşması var. Belki siz de görmüşsünüzdür. Bir fareyi bir kutunun içine, suyla dolu bir kutunun içine atıyorlar. Ve fare ne kadar yüzmeye çalışıp çırpınacak, ne kadar hayatta kalır diye bir deney yapıyorlar. 15 dakika sonra hayvancağız artık pes edip ölüyormuş. Fakat 13. dakikasında deneyin fareyi oradan çıkarıp kurulayıp tekrar aynı suyun içine attığınız zaman 75 dakikaya kadar hayatta kalabilme performansı sergiliyormuş. Yani çok sinirleniyorum, ne saçma bir deney. Her neyse, bundan da şöyle bir sonuç çıkmış. Pes etmeyin, her zaman umut vardır. İşte umudun olduğunu bilen hayvan işte ekstra bir saat daha yüzebiliyormuş falan. Ben bu adı da depresyon deneyi. Ben bu depresyon deneyinin maksadını asla anlamadım. Bu insanlık için nasıl bir fayda sağladı? Bir hayvanın 75 dakika boyunca bir suda boğulmaması için çırpınması, ölmemek için çaba sarf etmesi neyi kanıtlıyor? İnsanlığa faydası ne? Bunu anlamadım doğrusu. Velev ki bir faydası olsaydı, yani insanlığın bir tık gelişmesine sebep olsaydı, yine de bir acı çeken, hisseden bir canlıyı bir saat boyunca bir suya atmak ne kadar etik?
Çok gerildim, kusura bakmayın. <laughs> Ama gerçekten uzun süredir internet ortamında bu tür şeylere maruz kalınca hayvan deneyleri üzerine, sömürü üzerine daha çok düşünüyorum ve bu podcast'ı hazırlarken de gerçekten çok zorlandım. Bu yazıyı hazırlarken, podcast'le birlikte yayınlanacak yazıyı yazarken inanın ki çok zorlandım. Yani senede yüz milyonlarca hayvan sırf bizim refahımız için laboratuvarlarda öldürülüyorlar, işkenceye maruz kalıyorlar. Ve bunun gibi hiçbir manası olmayan sebepler yüzünden çok fazla hayvanın maruz kaldığı eziyeti görmüş bulundum ne yazık ki. Türcülükten de biraz bahsetmek istiyorum. Daha önceki yazılarımda ve podcastlerde çokça üzerinde durdum türcülüğün. Türcülük ya kısaca insanın hayvandan daha üstün, hayvanların da bizden daha aşağı varlıklar olduğu düşüncesini beraberinde getiren bir ayrımcılık türü diyeyim. Hayvan sömürüsünü açıklamak için çok önemli bir kavram aslında. Çünkü bizim hayvanları tüketmemiz, eğlence sektöründe, deneylerde, giyim sektöründe onları kullanmamızı açıklamak için çoğunlukla yeterli bir kavram. Fakat hayvan deneylerinin türcülükten kaynaklandığını söylemek, sorunu anlamlandırmak için doğru bir tahlil olsa da çözüm için yeterli değil. Şimdi bu ne demek? Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hayvanlar bizim damak zevkimiz için öldürülüyorlar ve onlar öldürülmeden de biz yaşayabiliriz. Bitkisel beslenerek, muadil ürünler tüketerek gayet yeterli, sağlıklı, hatta daha sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirebiliriz. Yine aynı şekilde diyelim siz deri kıyafet giyiyorsunuz, kürk giyiyorsunuz. Bunun yerine hayvan derisinden oluşmayan herhangi bir kıyafet giyerek soğuktan korunabilirsiniz ve çok rahat bir şekilde insanlar buna ikna olacaktır. Yani neden hayvan sömürüsü içermeyen bir ürün tüketebiliyorsam, yani hayvan sömürüsü içermeyen bir ürün varsa muadil olarak onu çok rahat tercih edebilir giyimde mesela. Fakat hayvan deneyleri için kozmetiği biraz dışarıda tutalım ama özellikle ilaç sektöründe insanlar şunu söyleyebilir. Çünkü insan sağlığı söz konusu olunca hayvan haklarını göz ardı etmek çok daha kolaylaşıyor. Benim için böyle değil bu arada. Ben yine hala şunu söyleyebilirim. Ne sebeple olursa olsun başka bir canlının Hisseden başka bir canlının yaşam hakkını elinden almak etik değil. Fakat bunun üzerine kurulu bir sistem var. Bu sebeple söylediğim gibi hayvan deneyleri yerine alternatifler sunulması gerekiyor. Aslında sunuluyor da, bunları biraz açıklamak istiyorum size. Neden hayvan deneylerine ihtiyacımız olmadığı hakkında konuşmak istiyorum. Bilimsel ve etik gerekçeler var. Bunları sıralayayım mesela. Birincisi, hayvan deneyleri aslında yanıltıyor. Çünkü hayvanlar üzerinde yapılan testlerin %98'i sonraki aşamaya geçemiyor. Daha doğrusu sonraki aşamaya geçtiğinde insanlar üzerinde yan etkiye sebep olduğu için ilaç piyasaya sürülemiyor. Ya bir nevi boşu boşuna hayvanlar üzerinde deney yapılmış olmasından bahsediyorum. İkincisi, hayvanlar ve insanlar arasında çok ciddi biyolojik uyumsuzluk var. Bu bir maymun dahi olsa hayvan üzerinde yapılan test insan bedeninde %100 uyum sağlamaz. Üçüncüsü de alternatif ürünler var. Dediğim gibi ilaç sektörü hariç hemen her ürünün vegan muadili var. Özellikle kozmetik sektöründe deneysiz ürünlere ulaşmak çok kolay. Artık birçok marka cruelty free sertifikasına sahip. Bir de alternatif metotlar var. Yani hayvanlar üzerinde deney yapmanın zorunlu olduğunu düşünen insanlar için aslında bilimsel metotlar çok gelişti. Kök hücre çalışmaları, insan derisi üzerinde yapılan yeni çalışmalar ve tabii teknolojik gelişmeler, teknolojik araçların, bilgisayar programlarının gelişim göstermesi hayvan deneyleri yerine alternatif metotların kullanılabileceğini kanıtlıyor. Ve bence beşincisi ve en önemlisi, hiçbir hayvanın yaşam hakkını elinden alamayız. Hayvan deneylerinin hiçbir türlüsü etik değildir. Biz kendi sağlığımız ve refahımız için hayvanların beden bütünlüklerini bozamayız. Onların hayatları boyunca laboratuvarlarda eziyet çekmelerinin sebebi olamayız. Onların kalıcı ruhsal sağlık sorunları çekmelerinin sebebi olamayız, olmamalıyız diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım, hayvan deneyleri hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Daha detaylı bir okuma yapmak isterseniz Oğuzcan Kınıkoğlu'nun ve Yağmur Özgür Güven'in hazırladığı Hayvan Deneyleri kitabına mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Bunun yanında Türkiye'de Deneye Hayır Derneği birçok çalışma yapıyor. Deneysiz isimli bir Uygulamaları var mesela. Hangi ürünlerin deneysiz olduğunu bu uygulama sayesinde çok kolay bu ürünlere ulaşabilirsiniz ve onların yaptığı bilimsel, etik temelli çalışmalara göz atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana vaktinizi ayırdığınız için, sabrınıza çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.